Orta Çağ Avrupa'sında hayvan olmak mahkemeye çıkmayacağın anlamına gelmez. Nasıl mı? Gelin birlikte dinleyelim. Mahkemede bir sanık. Yalnız bu sefer sanık bir domuz. Evet, yanlış duymadınız. Orta Çağ Avrupa'sında hayvanlara dava açılıyordu ve bazıları gerçekten idam ediliyordu. Peki bu nasıl oluyordu? Hangi suçlardan yargılanıyorlardı? Zamanda kısa ama tuhaf bir gezinti seni bekliyor. O dönemde hayvanlar da toplumun parçası sayılıyordu. Özellikle domuzlar, fareler, köpekler. Eğer birine zarar verirlerse suçlu ilan edilirlerdi. Mahkemeye çıkarılır, avukat atanır, yargıç karşısına getirilirlerdi. Tıpkı insanlar gibi ve en ilginç kısmı karar gerçekten uygulanırdı. Mesela bin üç yüz seksen altıda Fransa'da bir domuz bir çocuğu öldürdüğü gerekçesiyle idam edildi. Fareler mahsulü yedikleri için davalı oldular. Avukatları farelerin mevsimsel göçte olduğunu savundu. Ve on altıncı yüzyılda bir horoz yumurtladığı için şeytanla işbirliği yapmakla suçlandı. Bu davalar aslında dini ve sembolik bir anlam taşıyordu. Halkı korkutmak, adalet yerini buluyor mesajı vermek içindi. Bugün bize saçma geliyor ama o zamanın hukuk sistemi için gayet ciddiydi. Bir domuzun yargılandığı bir dünyada tarih gerçekten çok acayip. Eğer bu tarz tuhaf ama gerçek hikayeleri seviyorsan abone olmayı unutma. Yorumlara en absürt suçlamayı sen yaz bakalım.